Şimdi gençlerin dilini, hızını yakalamak da lazım, değil mi? Onların ilgi alanlarını, işte çabuk dağılıyorsa dikkati, ona göre de bu İngilizceyi öğretme meselesini bizim değiştirmemiz lazım.
Kesinlikle.
Sıkılıyorlar da yani, hani biz zamanında değil mi? Önce bir grameri öğretelim vesaire, anlıyorum da konuşamıyorum'a geldi. Şimdi onu geçmemiz lazım. Beni heyecanlandıran bir şey söylediniz yayın öncesi. Dediniz ki Metaverse'te biz e, dil öğrenimini, öğrencilerin, daha doğrusu hayatına dil kazanımını katmak isteyen herkesin dikkatini çekecek bir dünya yaratıyoruz. Hatta biz bunu yarattık dediniz.
Evet.
Biraz bahsedin, ne demek bu?
Tabii ben dediğim gibi hani çocukluğumdan beri bu yabancı dil konuşamamaya kafayı taktığım için ve işte meslek edindikten sonra da sürekli neden ülkemizde böyle bir sorun var? Tabii herkesle konuştuğumuzda iki cevap. Bir, çok gramer ağırlıklı öğretiyoruz. İkincisi de e, biz işte imkan mı var yurt dışına gidebilip konuşuyoruz, maruz kalamıyoruz ya da bana gelen mesela e, en büyük şikayetlerden bir tanesi, tamam çok güzel öğrendik, konuşmaya da başladık ama pratik yapmayınca unutacağız.
Hmm.
İş hayatımızda rastlamıyoruz, böyle bir çevremiz yok. Kısaca yurt dışına ya da imkanlı, hele ki şu ekonomik şartlarda yurt dışına gidememe şikayetleri başlıyor. İşte gidemeyeceğiz, biliyoruz ama konuşamayacağız, unutacağız diye. Benim de yıllardır hayalim ve bir türlü işte demek ki buraya evrilecekmiş ki gerçek olmadı. Hep böyle dil konuşulan bir dil köyü. İşte bir projeye başladık, pandemi girdi, bir şeyler oldu. Onu fiziki olarak inşa edememişken bir anda metaverse dünyası hayatımıza girdi ve ben hemen böyle çok yeniliklere...
Hmm. Nasıl bir köy o?
E, evet, dijital e, oluyor artık.
Dijital köy nasıl bir köy? Hı hı.
Bu yenilikleri sürekli, yani nörobilimi, dil bilimini, psikoloji hepsini bir araya getirip artık Metaverse'e ne yaparız derken e, takip ediyorsunuzdur. Artık Metaverse'de yapılmayan kalmadı. Düğünü yaptılar, toplantıları, konserde, alışveriş, her şeyi orada yaparlarken o zaman tamam dedim.
<laughs> Evet, konserlerimizi, toplantıları, sanat eserleri.
İşte bir Times e, meydanında şu anda evet yurt dışına gidip gezemiyor ama e, bizim dijital kampüsümüzde girdiğinde e, biliyorsunuz artık V R, sanal gerçeklikle her an her yere ulaşmak mümkün. Onları yaşayarak, çünkü dil edinme becerisi görsel e, <laughs> zekamızı kullanarak çok daha aktif olduğu için görerek, dokunarak, işte e, bu giyilebilir teknolojiyle desteklemeye uğra-, yani bayağı e, üzerine çalışılması gereken bir konu.
Hı hı.
Bu hayallerimi artık fiziksel dijit, e, şey dil köyünde değil, dijital köyde gerçekleştirmek için uğraşıyorum.
Hı hı. Evrenin ötesinde Metaverse'ü araştırmak isteyenler, yani genç arkadaşlarım duydu ama şu an bizi izleyen duymamış olanlar da olabilir.
Evet evet, kesinlikle.
Ee, ayrıca bir program yapalım ne olur, Metaverse'ü özetlemeye çalışmayalım.
Kesinlikle.
Daha kimsenin de anladığını tam anlamıyla düşünmüyorum. Biraz yolda aslında, değil mi?
Kesinlikle. Evet, keşfede keşfede, evet.
Ee, herkes deneye deneye, keşfederek, hep birlikte anlamaya çalışarak e, evrenin ötesi.
Evet.